Siz kimsiniz?
Burada yatan adamın karısıyım.
Yanlışınız var. Yanlış gelmişsiniz. Burası Boran Albora'nın mezarı.
Bu mezarda yatan Boran Albora değil.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese iyi geceler. Ee, bildiğiniz üzere Uzak Şehir ikinci sezon tanıtımını yayınladı. Ee, bizim en dikkat çeken şey Boran'ın o mezarda yatmamasıydı. Hani bir kadın geliyor ve diyor burası Boran'ın, Albora'nın yattığı mezar değil diyor. Ee, şoke bir fragmandı ve bizim hepimizi şok etti. Fakat bu Mine'nin bir oyunu olduğunu düşünüyoruz. Hani Mine bildiğiniz üzere sezonun ortasına doğru e, diziden çıkacak ve çıkma sebebi de şu şekil: eski eşi ve kızı tarafından gelecek ve e, bebeği düşecek. O yüzden hiçbir e, alakası kalmayacak. Alya ve Bora e, ba- uzun süreli güzel bir ilişkileri olacak sezonun başları ve ortası. Fakat gelen kötü karakterler sebebiyle bu ilişki, uzun seviyeli ilişki bayağı bir hırpalanacak. Dediğim üzere hani Boran Albora öldü ama tabii arka sokaklar gibi ölüyü tekrar diriltmedilerse e, Boran öldü arkadaşlar. Zaten yeni sezon on beş Eylül'de. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi geceler.